Rize maçımız cumartesi günü malumunuz. Hazırlıklarımız devam ediyor. Baktığımızda son üç saha maçını evinde kazanan bir ekip. Son yedi maçında beşini kazanan bir ekip. İç sahada özellikle çok coşkulu, istekli, agresif oynayan bir ekip. İyi bir teknik ekipleri, iyi bir teknik adamları, iyi oyunculardan kurulu bir ekip. Zor bir maça bekliyor. Ama biz de bundan önceki beş maçta olduğumuz gibi en iyi şekilde hazırlanıp gene Rize'ye kazanmak için gideceğiz. Hiçbir takım son dakikalarda gol yemek istemez. Farklı farklı e, sebepleri vardır. Bizimki e, biraz maalesef bireysel hatalarımızdan kaynaklandı. Son dakikalarda yediğimiz goller. Taraftarlarımız belki bizlerden de fazla üzülüyor. Farkındayız ama en son Antalya maçındaki yediğimiz gol maalesef yaptığımız aşırı konsantrasyonun verdiği, ki o dakikaya kadar hiç pozisyon vermemiştik ikinci yarıda. Aşırı konsantrasyondan e, duran toptan yediğimiz bir gol oldu. Bizler de üzgünüz. VAR'dan çağrıldı. Çağrılır çağrılmaz. Hala konuşmak istemiyorum. Benzeri çünkü aynı aynı pozisyon pazartesi günü Gaziantep Rize maçında da oldu. Ee, ama o zaman çağırmadılar. Ee, amacımız tabii o bölümleri de üzerimize düşeni alıyoruz. O bölümleri de daha dikkatli, daha iyi oynamak bundan sonraki en büyük arzumuz olacak. Ben Türk hakemlerine güveniyorum. Yani son ilk dört maçlardaki performanslarının çok iyi olmadığını düşünüyorum. Bizim maçlardakinin, ama genel olarak e, genç hakemlerimize, Türk hakemlerimize art niyetli olmadıklarını her zaman söyledim, düşünüyorum. Herhangi bir endişem yok. Biz çıkacağız, kendi oyunumuzu oynayacağız, kendi işimizi en iyi şekilde yapacağız.